Merhaba sevgili seyirciler, Oktay Usta'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Elimde ıspanaklar, hafif mi hafif, hem görseli hafif hem midede de çok hafif oluyor sevgili seyirciler. Bugün Oktay Usta vejetaryen yemeği yapmak istiyor. Vejetaryenler da efendim bir grup hayvansal hiçbir şey yemiyor. Bir grupta laktova grubu da hayvansal olarak işte yoğurt, yumurta, tereyağı yiyebiliyorlar. Laktova grubuna göre bir vejetaryen yemeği hazırlamak istiyor. Önce soğanı burada bir soteleyeceğim. Tereyağı haricindekilerin tamamını yakacağım. Kontrol edeyim. Evet, hepsi de yanmış. Bir tanesine su koyacağım sevgili seyirciler. Çılbır yapmak için. Yani yumurtayı pişireceğiz. Sirkeli suda pişecek yumurtamız. Değişik bir yöntemdir. Tavaya suyu koyuyoruz. O yavaş yavaş kaynasın orada. Birazdan onu pişireceğiz. Sirkeli ve tuzlu suda pişecek. Öncelikle soğan ve sarımsağı doğrayacağım. Sarımsakta iki yöntem var. İsterseniz ezip yoğurtla karıştırabilirsiniz. İsterseniz sevgili seyirciler ıspanakla birlikte soteleyebilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz o da olur. Çünkü sarımsak sağlığımız açısından çok faydalı. Hem pratik, hem kolay, hem de sağlıklı. Yani vejetaryen olmayanlar da yiyebileceği güzel bir hafif, mesela örneğin çay saatlerinde ortada güzel olur sevgili seyirciler. Normal zamanda da olur. Sofraya getirin. Çocuklar hem yumurta, yoğurt, ıspanak, sebze tüketsinler. Ben şimdi burada sarımsağı direkt burada sevgili seyirciler doğramak istiyorum. Şu yöntemle çok kolay oluyor. Getirip şöyle üstüne vurduğunuz zaman sarımsak dağılıyor. Sonra da hemen doğruyorsunuz. Bakın getiriyorum. Şu gitsin şuradan. Vuruyorum. Açılıyor bakın. Sonra hemen tek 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 sarımsak anında doğranmış oluyor. Kolay yöntemleri, pratik yolları tamamını sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili seyirciler. Şimdi tavamın içine zeytinyağı veriyorum. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Bu serbest bir çalışma olduğu için şu kadar demiyorum ama şu anda burada şöyle baktığımız zaman 3-4 çorba kaşığı kadar zeytinyağı var. Haydi bakalım, geliyor. Önce soğan, sarımsak tavanın içerisine iniyor. Ispanağın yaprağı olduğu için hiç doğramayacağım. Eğer ki saplarıyla birlikte kavuracak olursak şöyle bir yöntem yapıyoruz. Önce saplarını, sert olanları doğruyorum. Soğan sarımsakla bir döndürüyor. Sonra yaprakları veriyoruz.
Evet, soğan sarımsak sadece 2 dakika burada pişecekler. 2 dakikanın sonrasında ıspanak alınacak. Ispanağın pişmesi de o kadar basit ki böyle yani diyebilirim ki 2-3 dakikalık bir süreye ihtiyacı var. Kolay, pratik, hızlı bir bugün tarif paylaşıyorum sizlerle sevgili seyirciler. Tereyağını da hemen alayım tavanın içerisine. Bir kaşık tereyağı. Üstüne bunun biraz da zeytinyağı vereceğim. Ama tereyağı yavaştan yavaştan erisin, kızarsın, ondan sonra verelim. Evet, soğan, sarımsak zeytinyağında çevriliyor sevgili seyirciler. Biraz daha yağ. Şimdi bunun bir özelliği de normal bir ıspanak yemeği gibi düşünmeyin. Sadece kavrulma, %100 pişmesin. Biraz canlılığı kalsın ki vitamin kaybına uğramasın. Aynı zamanda yaptığımız yemeklerin vitaminlerin korunması da önemlidir. Evet, şimdi soğan, sarımsak birlikte kavrulurken hemen su kaynadı bakın. Kaynayan suyun içerisine sevgili seyirciler 3 çorba kaşığı kadar sirke ilave ediyorum. Tamam. Az daha kaynasın. Tuzunu vereceğim oranın. Tuzlu ve sirkeli suda yumurtalar pişirilecek. Şimdi bakın soğan, sarımsak sevgili seyirciler güzel zeytinyağında şöyle 2-3 dakika kadar pişiriliyor. Pişmek üzere. Ispanağın sadece burada yaprakları var. Yapraklarını da ekleyeceğim buranın üzerine. Gel bakalım canım. Şimdi normalde baktığınız zaman bu tava burayı <laughs> almaz gibi duruyor ama onlar hemen küçülmeye başlayacaklar. Sonra tavanın içindeki son halinde görmüş olacağız. Kaçma, gel buraya canım. Önce hepsini bir anda dökmeyelim. Bir anda dökerseniz bu defa şey oluyor. Karıştırmak zor, yayılıyor, dökülüyor etrafa. Ondan dolayı. Onlar şimdi sıcağı görünce çökecekler sevgili seyirciler. Biraz daha. Hepsini veriyorum artık. Tamam. Hepsini verdikten sonra hiç bekletmeden buranın tuzunu eklemem gerekiyor. Ispanağın. Tuz miktarını serbestsiniz. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hemen çılbır için de tuzunu koyuyorum. Çılbır için bir tatlı kaşığı. Biraz fazla veriyorum. Tamam. O da orada hazırlansın. Şimdi bunu böyle tek başına karıştırmak zordur. 2 kaşık yardımıyla.
Karıştıracağım. Hiç acele etmeye gerek yok. Yavaş yavaş. Mümkün mertebe geniş tencere, geniş tava tercih ederseniz şu yapraklar diriyken bir tek zorluğu var. Sonrasında onlar zaten aşağıya doğru pısacaklar. Tamam. Şimdi burası yavaş yavaş pişerken bir yandan yumurtaları kıracağım. Yağımız hazır. Şuradaki yağa biraz zeytinyağı veriyorum. Tereyağı kızardıktan sonra. Tereyağı kızardı. Zeytinyağını verdim. Sevgili seyirciler, bakın köpük köpük oldu ve altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra toz kırmızı biberini ekliyorum. Çünkü bu yöntemde yapmayıp da ocakta altı açık olursa bu defa ne oluyor? Yanıyor toz kırmızı biber. Bakın şu anda köpük köpük görüyorsunuz. Ne kadar güzel görünüyor. Sarımsaklı yoğurdun üzerine döküyoruz orayı. Evet, artık ıspanaklar bahsettiğim duruma geldiler sevgili seyirciler. Bakın önce tavanın içinde bayağı bir çok görünüyorlardı. Eyvah ne yapacağız filan. Şimdi de bakın az bir şey kaldı. Böyledir. Hemen azalır. Evet. Tuzunu eklemiştim buranın. Karabiberini de kırıyorum. Pul biber severseniz, acı seviyorsanız biraz pul biber atabilirsiniz şuraya sevgili seyirciler. Karabiberini de kırdım. Şu haliyle artık böyle tam anlamıyla çöktükten sonra 3 dakika. O diri haliyle tavaya attığım andan itibaren 3 dakika değil. Şuradan sonra artık böyle kaynamaya başladı. O zaman 3 dakika. Şimdi sevgili seyirciler gelelim yumurtalı bölüme. Tuzunu koyduk. Ondan sonra sirkesini koyduk. Ve şimdi burada sevgili seyirciler önce hızlı hızlı kaynıyordu. Kıstım altını. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor yumurta. Birer birer yumurta kıracağım buraya. Yumurta 1. Yumurta 2. Yumurta 3. Efendim buradaki ıspanak miktarına göre yumurtamız 4 tane yeterli.
Yumurta biliyorsunuz kalsiyum, sağlığımız açısından da çok faydalı bir. Bak ne kadar güzel oldu sevgili seyirciler, görüyor musunuz? O şimdi yavaş yavaş etrafını sarmaya başlayacak. Hadi canım sar. Azıcık da biraz altını hızlandırayım. Şöyle alttan bir kaynama gücü gelsin ki şuradaki beyazlar onu şöyle kaplasın. Kuş yuvası gibi sarsın. Ispanak da çok güzel oldu sevgili seyirciler. Bakın. İçerisine isteyenler kırmızı biber, biraz mantar ilave edebilirler. Çeşitlendirmek ve renklendirmek mümkündür efendim. %100 ıspanak pişmeyecek. Biraz hafif diri kalacak ki lezzetli olsun. Yeşil tonları kaybolmaması gerekiyor. Yani hızlı bir yiyecektir. Aparatifler grubunda da yer alır. Bak şöyle hafiften sallıyorum. Kapatacak şimdi sarıların üzerini. Kayısı kıvamı olacak. Yumurtanın sarısı katı olmayacak sevgili seyirciler. Kayısı kıvamında. Ispanağımız şu anda son bir dakikaya girdi. Oktay Usta bir dakikada da ıspanak pişer mi diyebilirsiniz ama gerçekten pişiyor sevgili seyirciler. Çünkü canı nedir? Sadece yaprak bölümü. Yumurtamız da pişmek üzere. Güzel de koktu. Ispanak, sarımsak, soğan, karabiberin kokusu da geldi sevgili seyirciler. Son 30 saniye ıspanak için. Tamam mıdır? Tamamdır. Yumurtalarımız ne durumda? Hadi canlarım, göreyim sizi bakalım. 4 tane. Aynı zamanda buna poşe yumurta da deniyor. Böyle suda pişirilmiş yumurtaya. Poşe yumurta. Şurada az bir şey suyunu çekmesini istiyorum. Bu su, şu andaki su tamamen sevgili seyirciler ıspanağın suyu. Çünkü normalde biz buraya herhangi bir su ilavesinde bulunmadık. Sebzenin kendi içinde barındırdığı su. Haydi bakalım ıspanağı şöyle sevgili seyirciler bir kayık tabağa alıyorum. Güzel oldu. Yeşil tonları seviyoruz. O duman da tutuyor. Sevgili seyirciler, ilk sıcaklığı da bunun hafiften çıksın ki yoğurt kesilmesin. Bu kadar sıcağı yoğurdu verirsek yoğurt kesilir.
Tamam. Sevgili seyirciler, yumurtamız pişti. Şimdi kıvamını birlikte kontrol edeceğiz. Geliyoruz. Bakın sirkeli, tuzlu suda yumurtalarımız pişirildi. Böyle bir süzgeçte alıyorum. Bakın dokunduğunuzda şuralar sevgili seyirciler bakın yumuşacık, görüyor musunuz? İşte buna ne diyoruz? Kayısı kıvamı. Kayısı kıvamındaki efendim yumurtalar gelip ıspanağın üzerine alınıyor. Hem sağlıklı hem besleyici, vitaminli güzel bir ana yemek ortaya çıktı sevgili seyirciler. Yani ana yemek deyince hep <laughs> bazen de etli de olmaz yani yemekler. Bu da güzel böyle vejetaryenler için güzel bir ana yemek. Vejetaryenler de yiyebilir, herkes de yiyebilir. Güzel. Şimdi yumurtalar ıspanağın üzerinde yerini aldıktan sonra geliyor sevgili seyirciler. Buranın üzerine ilk sıcaklığı çıksın. Çıktıktan sonra yumurta geliyor. Özür dilerim, yoğurt geliyor. Yumurtaya yumurta gelir mi? Yoğurt geliyor. Haydi bakalım. Döküyoruz. Sarımsaklı yoğurt. İster sarımsaklı, ister sarımsaksız. Tercih size ait sevgili seyirciler. Böyle özellikle yumurtanın üzerine dökelim ki yumurtanın üzerinden aşağıya akan güzel çırpılmış yoğurt sevgili seyirciler. Kule gibi. Oh! Taze ekmekte oldu muydu? Dokunmayın keyfine. Bugünkü tarifim sizler için sevgili seyirciler böyle pratik, kolay, çok uzun zaman almayan bir tarif olsun istedim. Hemen şurada şöyle bir ısıya bir gösterip çekeceğim. Ki tereyağı ve zeytinyağı karıştırmıştım ya. O karışım da bir ısınsın. Tamam. Geliyor. Efendim ailenizin aşçısı Oktay Usta'dan bugün sizlere pratik, kolay ve o kadar da sağlıklı bir tarif geldi. Döküyorum ve veda ediyorum efendim.